Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sezon 3 Royal Pass yapacağım. Bakalım neler gelmiş, nasıl bir şeyler gelmiş onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir de bu G yazıyor ya, kupon veriyor. Onlarla Royal Pass yapabilirsiniz ama 8000 tane olması lazımmış. Tamam, biz şimdi Royal Pass'a gidiyoruz. Royal Pass yapacağız. Nerede bu? Pası yükselt diyor. Ve pası yükseltiyoruz arkadaşlar. Al diyoruz. İlk grozamızı aldık. Rock and roll AUG yani groza değil de AUG. Şimdi görüntüle diyoruz. Kuklacı casus seti. Şimdi görüntüle. Bakalım nasıl bir şey çıktı ya. Güzel bir şey ya. Tamam arkadaşlar, şimdi bakıyoruz buraya. Ama pek çok bir şeyler gelmemiş arkadaşlar bu sefer. Bir böyle bir motorumuz var. Ve başka bu emoji de güzel. Şöyle bir emojimiz var arkadaşlar. Ben alsam bu ikisinin birisini seç diyor ama ben şunu alacağım arkadaşlar. Bu güzel. Kırmızı beğenmedim ya. Böyle bir bu sefer araba rengi gelmemiş arkadaşlar Royal Pass'ta ya. Böyle bir çantası var. Çantanı da sevmedim arkadaşlar.
Bunu ben ne yapacağım abicim ya? Buraya gidiyoruz, bunları da alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadarmış. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.